Çok özledim kız. Gel bir sarıl.
Ya git. Sen git de kahvedeki okey ıstakasına sarıl. Nihayet bir karın olduğu aklına geldi.
Hiç aklımdan çıkmayasın ki karıcığım. Ne vakit kırmızı sekizli çöksem aklıma sen gelirsin. O da senin gibi böyle etine dolgun, ince belli.
Yalancı.
Hep o İdris'le Cemal Puştu yüzünden. Eve geleceğim, hadi gel bir el oynayalım, hadi gel bir el oynayalım diyorlar. Ama bitti. Okey, mokey yok.
Yemin et.
Yeminle diyorum. Anamız Goski bir daha okey oynarsam 61. dakikada gol yiyelim. Aha bak büyük yemin ettim.
Yaşar.
Hatice.
Yaşar.
Riv, riv, riv.
Hadi kulağıma erotik sözler fısılda.
Erotik sözler ne kız?
Yani filmlerde oluyor ya, öyle ayıp şeyler de.
Tövbe tövbe karı kudurdu.
Ya haydi. Biraz fantazi yapsak ne olur yani? Hadi gel.
Senin ben ananı avradını gelmişini geçmişini.
Lan ne diyorsun terbiyesiz? Köpek susun o mıncıra.
Ya kızım bu kadar erotizm yeter de. Sülalende kalaylamadığım kimse kalmadı.
İn altına. İn aşağı dedim sana. Allah belanı versin Yaşar. Ne yapayım şimdi ben? Kurudum kaldım da. Yazık bana ya yazık. Hayret bir şey. Ulan kahretsin, sinirlerim bozuldu.
Hatice.